Merhaba çocuklar, hepinize günaydın. Bugün sizlerle birlikte çok farklı ve güzel bir etkinlik yapacağız. Bunun için ipe ihtiyacımız olacak. Ne yapacağız bu iplerle? İplerimize şekil vereceğiz. Sizin için bazı şekiller çizdiğim görsel kartlar hazırladım. Bu görsel kartlarda olan şekilleri ipimizle oluşturacağız. Görsel kartımızdaki şekle bakacağız ve aynısını iplerimizle beraber oluşturacağız. Ama öncelikle ipimizi hangi ölçüde kullanacağımıza karar verelim istiyorum. Bunun için iplerinizi, kağıdınızı ve makasınızı hazırlayıp gelin bakalım. Hadi sizi bekliyorum. İp, makas ve kağıt. Hadi bakalım. Hazır mısınız? Getirdiniz mi ipinizi, makasınızı ve kağıdınızı? Çok güzel. Şimdi beraber ipimizi hangi ölçüde kullanacağımızı belirleyelim ve ipimizi keselim. Evet, şimdi kağıdımın uzun kenarından başlayarak ipimi yerleştiriyorum tam ucuna. Evet, ilk uzun kenarı bu şekilde oluyor. Sonra ipimin tuttuğum diğer ucunu bırakıyorum ve diğer kısa kenara da yerleştiriyorum ipimi. Gördünüz mü? Tam burada kalıyor. Şimdi ipimi tam ucuna değdiği yerden tutuyorum ve makasımla kesiyorum. Evet, ipimizi bu ölçüde kullanacağız. İplerimiz hazırsa etkinliğimizi yapmaya başlayabiliriz. Evet, hazırsanız ilk şeklimizle başlayalım. Burada diğer, dikkat etmem gereken diğer bir noktaysa şeklimin yönüne de dikkat edeceğim oluştururken. Görseldekiyle aynı olması gerek. Evet, ilk şeklimizi oluşturduk. Siz de oluşturdunuz mu? Çok güzel. O zaman diğer bir şeklimizle devam edelim. Burada da yönüne dikkat ediyorum. Ve ipimi kontrol edelim. Aynı yöne bakıyorlar şeklimle ipim. Harika. Devam edelim o zaman. Yeni oluşturacağımız şekil. Çok güzel. Kontrol edelim. Evet, aynı yöne bakıyorlar. Ve tamamen şeklime benzedi. Karttaki şeklimin aynısı. Devam edelim.
Evet, sıradaki şeklimiz. İpimi biraz döndüreceğim. Evet, çok güzel. Diğer şeklimizi de oluşturduk. Bir sonraki şeklimize geçebiliriz. Bu bir sese benziyor. Öğrendiğimiz bir sese benziyor. Evet. Büyük U sesine. Evet, bu şeklimizi de oluşturduk. Aferin, harikasınız. Devam edelim. Evet, sıradaki şeklimiz. Bu şekli verdikten sonra şu kenarlarındaki kıvrımları oluşturmaya da çok dikkat edelim. Evet, harikasınız. Bravo size de. Bir sonraki şeklimizde devam edelim. Sırada eğri bir çizgi var. Yine aynı yöne bakmış olmasına dikkat ediyorum. Evet, harika. Şimdi bir şekil daha oluşturalım. Ve işte son şeklimiz, oluşturacağımız son şekil bir üçgen. Evet, köşelerini çok belli edemeyeceğiz ama üçgenimizi ipimizle oluşturabiliriz. Şöyle kenarlarını da düzeltiyorum.
Çok dikkat ve konsantre isteyen bir etkinlik yıldızlarım. Konsantre olmanız lazım ve çok hassas davranmanız lazım iplerinize. İsterseniz siz de böyle şekillerin oluşturduğu kartlar hazırlayabilirsiniz annenizle veya babanızla. Bizim bugünkü oluşturacağımız şekiller bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.